Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle yine bir duyuru videosundayız. Aslında duyuru değil de yani güncelleme vlogu da diyebiliriz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 2 haftadır ben bu kanala aktif bir şekilde hiçbir şey yapamıyorum. Hatta beni sosyal medyadan takip edenler varsa ne Twitter kullanıyorum ne Instagram kullanıyorum. <clears throat> Sesim de kısıldı birazcık bu arada. Ne Twitter, ne Instagram, ne Facebook, ne de YouTube'da hiçbir şekilde bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Ne fotoğraf yayınlıyorum, ne tweet atıyorum, ne de işte ne bileyim video çekip yüklüyorum. Aslında bir iki tane video attım 2 haftadır, o ayrı bir şey. Neyse, dinlenmem gerekiyordu. Ciddiyim, dinlenmem gerekiyordu. Çünkü yazın yorgunluğunu hala atamadım ve okulun verdiği stresten tutun işte gelecek kaygısına kadar hepsi üst üste gelince hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ve ben bu yüzden biraz ara verdim 2 haftalığına. Siz bunu fark etmediniz. Aslında fark etmiş de olabilirsiniz. Zaten video yüklemememden anlayabilirsiniz. Neyse, bundan sonra arkadaşlar her gün, her akşam saat 8'de yani 20.00'da yeni bir video olacak arkadaşlar. Bugün mesela bir Omegle videosu çektim ve ben bu videoyu çekerken, daha doğrusu renderlarken çok eğlendim. Çünkü çok komik anlar oldu. Yarın mutlaka 8'de o videoyu izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda bundan sonra her gün saat 8'de dediğim gibi yeni bir video gelecek. Bunu da kesinlikle unutmayın. Bu yüzden mutlaka her gün saat 8'de bakın. Arkadaşlarınızla birlikte beni takip ediyorsanız benim bıraktığımı sananlar veya ne bileyim hala video çekmediğimi sananlara söyleyin arkadaşlar. Ulaş yeniden video çekmeye döndü veya işte Ulaş abi yeniden video çekmeye döndü diye. Çünkü sizin desteğinize şu anda çok ihtiyacım var. Sonuçta bıraktığımı sananlar oldu. Bu yüzden kanala bakmayanlar var. Artık video yayınladığımda sizin feedinize düşmüyor bile. Hani o aşağı çekince böyle şu kanallar şu videoyu yükledi diyor ya. O olaya düşmüyor. Onun için de aktif bir şekilde haftada işte her gün her gün kanala bakarsanız bundan sonraki tüm yüklediğim videolar size böyle hani mesela bildirim geliyor ya Ulaş Demir video yükledi diye, öyle geliyor. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada saçlarım çok dağıldı. Gözlük de takmaya başladım artık. Neyse, dediğim gibi her gün saat 8'de kanala bakmayı unutmayın. Akşam saat 8'de bundan sonra her türlü video olacak arkadaşlar. Videolara da like ve yorum atma konusunda da artık söylememe gerek yok. Mutlaka like atın çünkü cidden desteklerinize ihtiyacım var. Günümüzdeki bu ne bileyim hani basitçe insanları eğlendirmeye çalışan kanalların yerine farklı bir kanal olmaya çalışıyorum. Bu yüzden de sizin desteğinize ihtiyacım var. Siz de farklı bir izleyiciyseniz mutlaka benim yanımda beni destekleyin arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızın hepsini okuyacağım mutlaka. Like ve yorum atmayı unutmayın ve hala uygulamamı indirmediyseniz en azından indirip silebilirsiniz. Desteklemiş olursunuz. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.